Mürekkep Haber'in haftalık röportaj köşesi olan Mürekkep Söyleşilere hoş geldiniz. Bugün Daire Sanat'tayız. Daire Sanat yıllardır bu sezon 10. sezon oldu. Sanatçı misafir programları düzenliyor. Bir tarafımda Özkan var, bir tarafımda da Beyza var. Her ikisi de Daire Sanat'a özel iki çalışma yapacaklar ve birazdan mikrofonu kendilerine uzatacağım ve yaptıkları işleri dinleyeceğiz. Özkan Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Bu sizin Daire Sanat'taki yeni atölyeniz. Bize yapmış olduğunuz çalışmayı anlatır mısınız?
Tabii, teşekkür ederim. İsmim Özkan Işık. Düzce'de yaşayan ve üreten bir sanatçıyım. Aynı zamanda Düzce Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. Daire Sanat'ta Damat Bohçası isimli projemizle başvurduk. Damat Bohçası isimli proje aslında benim son 3 yıldır çalıştığım, üzerine düşündüğüm kadınlık ve erkeklik meselelerine ilişkin kavramsal düşünme süreçlerinin çıktılarından bir tanesi.
Şunu açabilir miyiz? Kadınlık ve erkeklik meseleleri diyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz burada?
Bu aslında şöyle, son herhalde 90'lar itibariyle Türkiye'de de fazlaca konuşmaya başladığımız toplumsal cinsiyetle ilişkilenen ve kökeninde feminizmle birleştirdiğimiz alanı kendi içerisinde parçalayıp temelde kadınlığın ne demek olduğu, erkekliklerin ne demek olduğu üzerine düşünerek totalde aslında queer imge ve queer imajı yeniden tanımlamak adına parça alanlar üzerine düşünmeye varıyor. Tabii şimdi özellikle kadınlık ve özellikle erkeklik şudur gibi bir tanım üzerinden gitmektense bu tanımları ne tür yöntemlerle çoğaltabiliriz ve bunların mümkünlükleri üzerine düşünmeyi şu anda önemsiyorum. Ve bu proje özelinde de aslında kadınlık ve erkeklik meselesi içerisindeki düşünme alanlarımda evlilik kurumuna ilişkin bazı noktaları yeniden ele almak üzerine ve bunun toplumsal yansıması üzerinden, yani hayal, arzu ve beklenti üçgeni içerisinde sıkışmış bireylerin üzerinden bir düşünme ve üretme sürecini yeniden gözlemlemek üzerine bu proje üzerine düşünüyorum diyebilirim.
Peki böleceğim, kusura bakmayın. Bu çalışmanızı bu atölyede hangi malzemeleri ağırlıklı kullanıyorsunuz?
Çoğunlukla özellikle kadına atfedilmiş diyebileceğimiz kültürel anlamda kesme, dikme, biçme, dokuma gibi tekniklerin içerisinde yer alan tekstil malzemeleriyle üretim yapıyorum. Bu üretim sürecinin kendisi de bu anlamda Benim için önemli. Yani üretimin çıktısı için kullandığım malzeme evet tekstil ve türevleri, fakat üretme sürecinin kendisi de, yani bunu diken, dokuyan, kesen kişi olarak benim bunu yapıyor olmam da aslında yine belki de yüzyıllardır gelen kadın işi olarak tanımlanan işi de özgürleştirmek, malzeme üstünden cinsiyet tanımlamasına giden, yani kumaş, tekstil, kesme, dikme dediğimiz şey yine hünerli eller tırnak içerisinde diye tanımlayacağımız bir kadın grubunu hedef alıyor olması noktasını da özgürleştirmek adına erkek bir sanatçı olarak bunu üretmeyi tercih ediyorum.
Yani aslında o zaman baktığımızda bir dikiş üzerinden gittiğimizde bu belki de bir baş kaldırı, erkek için baktığımızda belki de bir baş kaldırı ürünü ortaya koyuyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Başkaldırı diyebiliriz, malzemeyi özgür bırakmak diyebiliriz. Çünkü maalesef temelde bir şeyleri kategorize ettiğimiz zaman sorunlu yapılar ortaya çıkıyor. Çünkü kategorize ettiğimiz her şey üzerine tahakküm kurmaya başlıyoruz. Ve bazen dikkatimizden ve gözümüzden kaçan, özellikle bu tip konuların kuramsal araştırması yapıldığı zaman dili ve malzemeyi kenarda bırakıyoruz. Aslında en temel noktada birazcık oralardan da çözümlemeye gitmek gerekiyor. Yani malzemeyi eğer kurtarırsak ve özgürleştirirsek, üzerine düşündüğümüz konularla ilgili alanlar daha mı rahatlar noktasında birazcık açıkçası düşünmeye çalışıyorum ve bence öyle de diye düşünüyorum. Dolayısıyla mesela bu proje üzerinde şuna artı söyleyebilirim. Lateksle üretim yapıyorum ve şunu fark ettim. Lateks de aslında sansürlenmiş bir malzeme. Yani biz bir kumaşı da sansürleyebiliyoruz. Çünkü lateks ve lateksin kullanım alanlarına ilişkin zihnimizde oluşan imajlar da aslında sansürlü konular ve norm dışı cinsellik pratiklerine ilişkin konulara girdiği için muhtemeldir ki yani kumaş üzerinden bile biz bir şeyleri anlatabiliyoruz, sansürleyebiliyoruz. Lateks de bunlardan birisi mesela bu proje üzerinde bunu da söylemiş olabilirim.
Peki, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba, ben Beyza Dilem Topdal. Daire Sanat'ın 2023 sonbahar katılımcılarındanım. Yeni medya üzerine kurulu bir pratiğim var. Sanat ve teknoloji ekseninde işler üretiyorum. Ancak bir eser üretirken daha çok uzun soluklu bir araştırma sürecinden geçirerek, bir takım veriler elde ederek, onları yine kendi süzgecimden ve doğru teknolojik araçları kullanarak bir araya getirmeye çalışıyorum. Burada da uzun zamandır İstanbul Boğazı üzerine ve buradaki canlıların değişimi üzerine, bedensel değişimleri, yaşamsal değişimleri üzerine yaptığım etnografik araştırmalardan yola çıkarak yaptığım bir proje söz konusu. Birkaç farklı yapay zeka modelini kullanarak taradığım arşiv görüntülerini Kendi yazdığım spekülatif bir kurguya göre modifiye ettim, yeniden ürettim daha doğrusu. Burada da balıkçılarla ve biyologlarla yaptığım görüşmelerden bir hikaye elde ettim. Ve onların ilk çıktılarını görüyoruz. Bu çıktılar, şu anda bunları projeksiyondan izliyoruz aslında dairedeki atölyede. Ancak son halinde bunun eski televizyonlarda bir enstalasyon kurgusu halinde deneyimlenebilecek bir eser olacağını öngörüyorum. Planım bunu bir eski televizyonlarda sergilemek, bu arşiv materyallerini ve buna eşlik eden de bir sofra düzeni kurulacak dairedeki atölyemde. Bu sofra da aslında yenilemeyecek bir yemek üzerinden yola çıkan bir sofra. Bu sofrayı da aslında araştırmanın çıktılarını yine sofranın üzerinde açarak ve etrafında toplanıp konuşarak oluşturacağımız bir sofra haline getireceğiz.
Peki, çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.